Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nurdan Büyükak, eşi İbrahim Büyükak ve oğulları Aslan Oktay ile eğlenceli karelerini sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de o güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.